Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günlük falınızla tekrar karşınızdayım. Neyse halimiz çıksın falımız diyerekten falımıza başlıyoruz. Bakalım dileklerimiz tutmuş, niyetlerimiz tutmuş mu? Evet, gayet güzel bir şekilde tutmuş. Fincanımız bize neler anlatacak bakalım. Kafamızın içi oldukça karışık. Merdiven basamağı çıkmış iki ayrı yan yana. İşinizle ilgili hedefleriniz var. Hedeflerinize ulaşıyorsunuz. Fakat siz bu yola çok kolay gelmemişsiniz. Merdivenin uç kısmı, uç kısmında yani tam son noktasında bir hayır kapınız açılmış. Bir de gözyaşı var, mutluluktan olacak bu ağlamanız. Ee, işinizin başarısını, sonucunu gerçekten de çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Yaşadığınız o kadar sıkıntı bu emeğe değecek. Hayatınızdaki gidişat, e, işle alakalı gerçekten de yoğun tempolu çalışan bir insansınız ve tırnaklarınızla kazıyarak gelmişsiniz olduğunuz yere. Bunun devamı gelecek. Yani işinizdeki başarınız daim olacak. E, iş ortamında gerçekten de aktif bir elemansınız. Pek aşk hayatınız hareketli gözükmüyor. Ee, bir şeyler durağan durumda ya da hayatınızda bir kimse yok. Bundan kaynaklı böyle bir durum var. Bir e, kuğuya benziyor ama tam da ayırt edemedim. Gerçekten de. Kuğu gibi duruyor daha çok. Bakın görüyorsunuzdur inşallah siz de tam şuracıkta. Kuğu gelin demek, eğer ki hayatınızda bir evlilik düşünceniz var ise bu e, belki hayallerinizden, düşüncelerinizden kaynaklı bu, bu şekilde çıkmış olabilir. Ya da hayatınızda şu an birisi yoksa önümüzdeki zamanlarda karşınıza bir kişi çıkacak. Hayalinizde illaki mutlu bir evlilik istiyorsunuzdur. Bunu her kadın, her genç kız ister. Birileriyle alakalı bir problem yaşamışsınız. Geçmişte aşka dair kalp kırıklıkları yaşadığınız bariz ortada. Ee, yaşadığınız olumsuz ilişkiler sizi çevrenize karşı ketum birisi haline getirmiş. Bir adım atarken çok temkinlisiniz. Daha çok kendinizi işinize vermişsiniz.
Hayatınızdaki insanın size değersizmiş gibi hissettirmesinden kaynaklı, size çok fazla zaman ayırmamasından, size özel bir insan olduğunuzu hissettirmemesinden kaynaklı sorunlar yaşamışsınız. Ee, bu nedenle ilişkileriniz çok fazla sağlıklı yürümemiş. Kendinizi işe odaklamışsınız, daha çok işinizle ilgilenmişsiniz. Bu yüzden de yükselişe geçmişsiniz. Bir yerde doğru adım atmışsınız. Çünkü karşınızdaki kişiyle sağlıklı bir ilişki yürütemedikten sonra bunun devamı da zaten gelmezdi. Evlenip ayrılmaktansa kısa yoldan dönmek, zararın neresinden dönersen dön, her zaman kârdır. Hayatınızdaki insanın, geçmişteki hayatınızdaki insanın isminde E harfi var. Bu E harfi e, zaten ikili oynuyormuş. Çünkü iki ayrı kadın arasında gidip gelmek gibi bir e, meziyeti var. İki kişiyi ida- aynı anda idare eden birisiymiş. Zaten bir yerde siz bunu hissetmişsiniz, fark etmişsiniz. Bazı şeyler de artık e, sizin niyetinizin ciddiyetinin farkında olduğu için ciddi bir ilişki istemediğinden bu adam e, hayatını da hayatında günübirlik ilişkiler yaşamayı tercih eden bir karaktere sahip olduğundan sizi yarı yolda bırakmış. Önünüzde aydınlığınız var. Bu insanın arkasından bir iki böyle tanıştığınız, konuştuğunuz olduysa da bu insanlarla da çok mantıklı bir şey e, bulamamışsınız. Kendinizi daha çok e, işinize odaklayıp işinizle yükselmeye, işinizle kendinizi insanlara kanıtlamaya, ispat etmeye ihtiyaç duymuşsunuz. İlişkileriniz sağlıklı yürümediği için kendinizi bir kere, e, bir yerde inzivaya çekmiş. Sadece iş odaklı bir hayat sürmeye başlamışsınız. Bunları artık aşmış, önünüzde kocaman bir hayır kapınız açılmış ve bu hayır kapınızın yanı başında iki merdiven basamağı oluşmuş. Yani işinizde yükseliyorsunuz. Yükselmişsiniz zaten bir, e, bir nebze yükselmişsiniz fakat bu işinizin yükselişi daha da ilerliyor. İki ayrı merdiven basamağı var. Bakın birincisi bu, ikincisi bu. Merdiven basamakları yani iki ayrı yan yana merdiven. Birisinde zaten bir mertebe, bir nebze yükselmişsiniz işinizde adım adım. Yani stajyerlikten başlayarak belli bir seviyeye ulaşmışsınız. Onun ardından da daha ilerle, ilerletip işinizi daha yüksek bir mertebeye kavuşmuşsunuz. Hayatınızda olumlu yönde gelişmeler olacak. Bir araba alma hayaliniz var. Ee, ters dönmüş bir ay yıldız var. Bir arabayla alakalı ya bir alım satımla alakalı bir problem yaşadınız ya da yaşayacaksınız eğer ki almak istiyorsanız.
Ee, bir satış, alım, alış satış sorunu gibi bir mevzunuz olacak. O nedenle işiniz ters dönmüş. Bir süre daha bekleyeceksiniz. Bu çok hayırlı olmayacak zaten eğer alma niyetiniz varsa. Hayatınızda belli bir süre bir belirsizlik var. Belirsizliğiniz de aşkla alakalı. Aşkla alakalı hayatınız şu an durağan ama gelecek zamanda karşınıza bir insan çıkacak. Kuğunun üzerinde bir belirsiz bir silüet var. İnsan silüeti, yani bir erkek. Bu yüz e, bir gün karşınıza çıkacak ya da bu e, hayatınıza girecek insanınız rüyanızda görme olasılığınız yüksek. E, onu nasıl görür, görürsünüz rüyanızda bilemeyeceğim ama yani sanki onu daha önce bir yerde görmüş, karşılaşmış gibi algılayacaksınız. Altında da kuğu çıkmış. Yani bir evlilik söz konusu ama bir yılı aşkın bir durum içerisinde yaşanacak bu olay. Bir leylek çıkmış havada. Bu yıl oldukça bol tatilli, bol keyifli bir zaman yaşayacaksınız. Kendinizi denize, kuma atacaksınız ve hayatınızdaki yaşamadığınız o güzel, zevkli, keyifli tatili bu yıl yaşayacaksınız. Emeklerinizin karşılığını bu şekilde kendinizi ödüllendirerek mutluluğunu, sevincini yaşayacaksınız emeklerinizin. Aile içerisinde sıkıntılı sorun görünmüyor. Sadece sizin hayatınızdaki problem hayatınızda tek başınıza olmanız ve daha çok kendinizi işinize vermeniz. Genel olarak sağlığınız yerinde, işinizde mutlusunuz, memnunsunuz, sizden de memnunlar. İşinizde yükseliyorsunuz ve hayatınızdaki olumsuz şeyleri de yakın dönemde olumluya çevireceksiniz. Aşk hayatınız zamana bağlı gelişecek. Fincanda görebildiklerim bu kadardı. Tabağımıza geçiyoruz. Olumsuz olan her şey bitiyor. Hayatınızdaki kısa döngüler tamamen olumsuz, negatif döngüler tamamen yok oluyor. Yaşadığınız kalp kırıklığı, yaşadığınız bir ilişkiniz geçmişte olmuş. Bu insan haksızlığının, adaletsiz davranışının sonunda farkına varmış. Siz evlilikle alakalı düşüncelerinizde gerçekten de haklısınız. Yani siz bu insanla bir ilişki yaşamışsınız, ciddi niyetle de yaşamışsınız ama bu insanın e, ikili oynadığı bariz ortada. İki kadın arasında mekik dokuyan bir adam.
Ee, size ayrı, ona ayrı diller dökmüş. Ciddi niyetli gibi konuşarak belli bir e, süreden sonra artık ciddi olmadığını fark eden özellikle de siz olmuşsunuz. Siz onu terk etmişsiniz ama diğer bayan günübirlik ilişki yaşamayı seven birisi gibi onunla o ne zaman isterse gene birlikte olmak için devam etmiş yoluna. Arkasını dönüp giden kişi sizsiniz, onu terk eden kişi sizsiniz. Ayrılığınız e, onun ciddi düşünülmesinden kaynaklı ama hayatınızda olumlu gelişmeler olacak. Bir dilek dileyin. Evet, dileğiniz gerçekten de hızlı bir şekilde olacak. Temiz aydınlık olacak. Yollarınızda küçük çaplı engelleriniz olacak ama o kadar hızlı ilerleyecek ki e, yani beklediğinizden daha çabuk olacak. Bir yerde bir duraklaması olacak bu dileğinizin sonucu yavaş yavaş gerçekleşecek. Engellere takılsa da bir şekilde bir kenardan aydınlığı var. Engelleri bir şekilde kolay bir şekilde aşabiliyor. Yol ayrımı yaşadığınız birileri var. Bu ilişki yaşayacağınız insan değil. Arkadaş olarak yollarınızı ayırdığınız birileri var. Bir küskünlük, bir kırgınlık mevzusu gibi bir durum var. Ee, iki kişi e, tartışıyor. Tartışma bu geçmişteki yaşadığınız ilişkiyle alakalı. Kalbinizi paramparça etmiş bu insan. Siz onu bir başkasıyla görüyorsunuz, karşılaşıyorsunuz ilişkiniz bittikten bir süre sonra. Yani yakın bir süre sonrasında görüyorsunuz ya da görmüşsünüz. Bu insanı bu şekilde gördükten sonra tamamen kalbinizi taş, taşlaştırmışsınız artık. Yani duygusuz bir insan gibi yaşıyorsunuz ama sizin o kabuğunuzu kıracak, sizi e, hiç yaşamadığınız mutluluğu yaşatacak bir insan çıkacak karşınıza. Kalabalık, yoğun kalabalık bir ortamda çalışıyorsunuz. Zirvedesiniz. Zirvedeki e, kişi sizsiniz. Hayatınızda iki ayrı evre var. Birisi işle alakalı, işle alakalı olanı başarmışsınız. Bir evlilik dönemine gireceksiniz. Bir yıl içerisinde diyeyim size bir evlilik gözüküyor. Hayatınıza yakın dönemde bir insan girme olasılığı söz konusu. Uzaktan bir haberiniz var. Sevdiğiniz, görüşmediğiniz, uzun süredir görüşmediğiniz bir insanla ilgili bir haberiniz var. Bu insanla uzun süredir görüşmediğiniz için biraz zaman ayırıp onunla bir vakit geçirmek isteyeceksiniz. Bu bir erkek arkadaş ama bir sevgili değil, normal bir arkadaşınız. Hayatınızdaki gidişatı, yani bir kardeş gibi gördüğünüz kişi bu. Onunla dertleşmek, konuşmak, görüşmek sizi rahatlatacak. Hayatınızdaki gidişatı, onunla ilgili gelişmeleri Bununla alakalı bir sohbetiniz olacak. Zamana bağlı olan bazı şeyleriniz var. E, dileğiniz, muradınız var ama bunlar zamana bağlı. Bir e, araba çıkmış burada. Ters dönmüş tekrar bir ay yıldız. Ay yıldızınız, yani bir alım satım mevzunuz varsa ya da araba almayı düşünüyorsanız bununla alakalı biraz daha beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü e, istediğiniz arabayı alamayacaksınız. Alış satışla alakalı bir problem yaşanacak. Bu arabanın e, bir problemi var. Bu yüzden Allah size yardımcı olacak bir yerde diyeyim. E, bu arabayla alakalı bir problem olacak. Onunla o nedenle de onunla alakalı bir problemden kaynaklı e, işiniz aksayacak ve olmayacak. Siz de bu olumsuz durumdan dolayı bundan vazgeçeceksiniz. Hayatınızda yeni bir ilişkiye yelken açma için bir yıla yakın e, süreç içerisinde birisiyle tanışmanız söz konusu. Bir kalp oluşmuş, sizden hoşlanan birisi var ama sizi görüyor, tanıyor fakat size yaklaşmaya korkuyor. Çünkü ketumlaşmışsınız, taş, e, taş kalpli gibi bir havaya bürünmüşsünüz. Fakat aslında siz aslında içinizden öyle değilsiniz. Sadece dışarıya karşı kendinizi kapatmışsınız. Bu insan sizinle biraz arkadaşça yaklaşacak ve daha sonrasında bir ilişki söz konusu oluşacak. Görüyor musunuz? Gerçekten de dolu dolu bir kalp. Gerçekten de çok bariz belli bir kalp. Bu insan sizden gerçekten de etkilenmiş durumda. Başarılı, güçlü, kuvvetli bir kadın yapınız olduğu için. Ee, özellikle de karakterinize hayran bir insan bu. Sizin hanımefendiliğiniz, karakteriniz onu gerçekten de etkiliyor ve birkaç ay içerisinde sizinle bir görüşme sağlayacak. Oturup en azından bir kahve içmek isteyecek ve bunun arkası gelecek. Ve bir yıl sonrasına sizinle ne kadar ciddi olduğunu bir yerde oturup artık bir yıl sonrasında da demeyeyim de bir yıl içerisinde bu insanla bir ilişkiniz olacak, gelişecek ve sonucu evlilik olacak. Fincanda ve tabakta görebildiklerim bu kadardı. İyi olanları kendimize, kötü olanları evrene gönderiyoruz. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.